Belki bir gün bir kaşif ya da bir bilim insanı bu kaybolan adayı yeniden keşfeder. Belki de Atlantis halkının bilgelik ve gücünü simgeleyen bir hatıra olarak her zaman bizimle olacaktır. Birçok teori ortaya atılmış olsa da henüz kimse Atlantis'in tam yerini belirleyebilmiş değil. Yine de her geçen gün bu efsaneye dair yeni bulgular ve fikirler keşfedilmeye devam ediyor. Ve belki de bir gün okyanusların derinliklerinde Atlantis yeniden ortaya çıkar. Ve böylece Atlantis'in kaybolan toprakları zamanla sadece anılarda, hikayelerde ve hayallerde yaşamaya devam etti. Bir zamanlar okyanusların ortasında parlayan bu ada, insanların kalplerinde ve zihinlerinde hala var. Kral Atlas ve diğer kahramanların cesaretleri, bilgeliği ve umutları zamanla halk arasında fısıldanarak aktarıldı. Bu efsane sadece bir kaybolmuş medeniyetin hikayesi değil, aynı zamanda kaybolan ideallerin, bir halkın ve bir liderin arzularının da bir simgesidir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer Atlantis hakkında daha fazla bilgi edinmek ya da kaybolmuş uygarlıkların sırlarını keşfetmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.